bir. Büyük patlama teorisine göre yargılarından hangileri doğrudur? Burada büyük patlama evrenin bir başlangıcı olduğunu söyler, evrenin genişlemekte olduğunu söyler ve evren oluşmadan önce aşırı sıcak ve yoğun bir halde olduğunu söyler. E şıkkı. iki. Büyük patlama teorisini yargılarından hangileri doğrulamaktadır? İfadelere geçmeden önce hidrojen yıldızların içinde füzyon reaksiyonu sonucunda helyuma dönüşüyor. Teoriye göre şu andan itibaren zaman da geriye doğru sonsuz süre olsaydı, yani evrenin bir başlangıcı olmasaydı, helyuma dönüşen hidrojenler bir yerde bitecekti. Ancak hala hidrojenin helyuma dönüşmesi devam ediyor. Dolayısıyla şu andan itibaren öncesi sonlu bir başlangıcı var demektir. Diğer yandan teorik olarak patlamadan şu ana kadar harcanan hidrojen helyuma bakılarak hidrojen-helyum oranı hesaplanmış. Daha sonra ölçümle de bu doğrulanınca büyük patlama teorisinin ifadeleri haklı çıkmış. Buradan bir ve iki ifadelerinin doğru olduğunu ortaya koyuyoruz. Üçüncüde evrenin eş yönlü genişlemesi ise büyük patlama teorisinin ortaya attığı diğer bir ifadedir. A şıkkı. üç. Hubble yasasına göre yargılarından hangileri doğrudur? Yasayı hatırlarsak uzaklaşma hızı eşittir h çarpı d. Burada h Hubble sabiti, d ise uzaklık. Dolayısıyla ikinci ifadede galaksilerin dünyadan uzaklaşma hızı dünyaya olan uzaklıklarıyla ters orantılıdır demiş. Ters orantılı değil, doğru orantılı olacaktır. iki yanlış. Birinci ifadede evren küçülmektedir, yanlış, genişlemektedir. üç. Galaksiler birbirinden uzaklaşmaktadır, doğru. C şıkkı. dört. Büyük patlama teorisinin açıkladığı kozmik fon ışınımı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Büyük patlamayı zaman çizelgesinde işaretlersek, belli bir süre sonra ilk radyasyonun oluştuğu ana geliriz. Radyasyon aynı zamanda ışınım demektir. Şu andaki zamana gelirsek, evrenin en uzak yerlerinden bize doğru gelen ışınımlar bizden uzaklaştıkları için Doppler etkisindeki gibi dalga boyları yüksek olacaktır. Uzaklaşma hızı da aşırı miktarda fazla olduğu için dalga boyu en uzun dalga boylu ışımalar olmalıdır. Şekilde belirtildiği gibi evren aşırı büyük bir hacimin içindeki bir noktaya ışınımlar her yerden eşit şiddetle gözlenecek şekilde oluşacaktır. Kara cisim ışımasıdır. Doğru. En kısa dalga boylu ışımadır. Az önce açıkladığımız gibi yanlış. En uzun dalga boylu ışımadır. C şıkkı.
beş. Büyük patlamadan üç çarpı on üzeri beş yıl sonra daha önceleri yüksek yoğunluktaki elektronlar ve fotonlar nedeniyle yol alamayan ışık evrende yayılmaya başlamış, fotonlar serbest kalıp evrenin ilk elektromanyetik sinyalini oluşturmuşlardır. Büyük patlama teorisinin bu şekilde açıkladığı ışınım kozmik fon ışınımıdır. C şıkkı. altı. Leptonlar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Hemen hatırlayalım. Leptonlar neydi? Elektron, miyon ve tau. Bir de bunların nötrinoları. Yani toplam altı tane. Elektron, miyon, tau'lar eksi bir yüklü. Bunların nötrinoları yüksüz, yani sıfır yüklü. Bu parçacıklardan miyon ve tau bozunduğu zaman elektrona dönüşüyorlar. Ve bunların içinde elektron en hafif olan parçacık. Bir doğru. iki. Zayıf nükleer kuvvetlerle etkileşime girerler. Doğadaki dört temel kuvveti hatırlarsak, güçlü kuvvet, zayıf kuvvet, nükleer kuvvetler, kütle çekim kuvveti ve elektromanyetik kuvvet. Bu dört kuvvetten zayıf kuvvet, kütle çekim kuvveti ve elektromanyetik kuvvet ile leptonlar etkileşime girerler. Dolayısıyla iki doğru. üç. Proton bir leptondur, yanlış. B şıkkı. yedi. Baryonlar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Baryonları hatırlarsak, başlıca proton ve nötron bir baryondur ve diğer kararsız çeşitleri vardır. Baryon üç tane kuarktan oluşur. İfadelere baktığımız zaman bir doğru, iki kuarkın birleşmesiyle değil, üç kuarkın birleşmesiyle oluşur. iki yanlış. Parçacıklar içinde en ağır olanıdır, doğru. C şıkkı. sekiz. Temel parçacıklar ile ilgili yargılarından hangileri baryon ve mezonlar için ortak özelliktir? Baryon ve mezonlar kuarklardan oluşuyordu. Baryonlar üç tane kuarkın birleşimiyle, mezonlar ise bir kuark ve bir antikuarkın birleşimiyle oluşuyordu. Baryonların spinleri buçukluydu, mezonların spinleri ise tam sayılardı. Birinci ifadede geçen Pauli dışarlama ilkesi ise kesirli olan spinlere uygulanıyordu, tam sayılı olanlara değil. Tam sayılı spin değerine sahip parçacıklara ise aynı zamanda bozon denir. Baryon ve mezonlar yükleri tam sayıdır. Yani eksi bir, sıfır ve birin katıdır. Dolayısıyla birinci ifade ortak bir özellik değildir. Baryonların özelliğidir. iki. Hem baryonun hem mezonun ortak özelliğidir. üç. Bir kuark ve bir karşı kuarktan oluşan mezonlardı. Baryonlar üç tane kuarktan oluşurlar. B şıkkı. dokuz. Fotonlar ile ilgili aşağıda verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? Foton ve piyon hariç diğer temel parçacıkların antiparçacığı vardır ancak fotonun yoktur. Diğer A, B, C ve E şıkları fotonun bir özelliğidir.
on. Nötrinolar ile ilgili aşağıda verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? Nötrino deyince aklımıza hayalet gelecek. Hayalet ne demek? Saptanamayan ve ölçülemeyen bir parçacık. Dolayısıyla madde içinden hiçbir etki yapmadan geçebilirler. Etki yapsalardı fark ederdik. Yakalanmaları zordur. Temel kaynakları yıldızlardır ve kütleleri sıfıra çok yakındır. A şıkkı yanlış. Elektrik ve manyetik alanda etkileşmeye girerler. Eğer girmiş olsalardı tespit edebilirdik. on bir. Kuarklar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Kuarklar, leptonlarla birlikte fermiyon kategorisini oluşturuyordu. Fermiyon ne demekti? Spinleri buçuklu olanlar. Kuarklar bir araya gelerek baryon ve mezonları oluşturur. Baryonlar üç tane kuarkın, mezonlar bir kuarkın ve bir antikuarkın birleşimidir. Baryon ve mezona birlikte hadron denir. İfadelere baktığımız zaman bir doğru, hadronların yapı taşıdır. iki temel taneciklerdir. Doğru. üç spinleri sıfır değildir, buçukludur. C şıkkı. on iki. Aşağıda temel parçacıklar ile ilgili verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? Hemen C şıkkı, mezonlar üç kuarktan oluşmaz, bir kuark ve bir antikuarktan oluşur. Diğer şıklar doğrudur.